Evet arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomda sizlere YouTube vergi sistemini anlatacağım. Yani her YouTube'dan bin abone ve dört bin saat olayını bitiren kişi YouTuber olabilir mi? Parasını çekebilir mi? Veya parasını hangi şartlarda çekebilir? Bu şartlar nedir? Sizlere bunu anlatacağım. Çünkü benim tam bir aylık sürecim doldu. Biraz tahmini gelir geldi. Bu vergi işlemleri vesaire. Bunları konuştuk, danıştık muhasebecilere, muhasebeci tanıdıklarımıza vesaire. Şimdi sizlere hepsini teker teker anlatacağım. Kanala abone değilsek de abone olmayı unutmayalım. Şuradan bir yerden de videoyu beğenelim. Şuraya koyarım ben bir önceki videomu. bin abone ve dört bin saat nasıl yapılmalı? O zaman şimdiden iyi seyirler. Öncelikle YouTube size bin abone ve dört bin saat olayını bitirdim. otuz Aralık'ta. Saat öğlen on bir, on bire geliyordu, tam dersim bitirdi. Başvura bastım. Akşam beş buçukta başvuru olayım bitti. Yani o para kazanma olayını YouTube bana başlattı. Ve YouTube başlattığında, başlattığında da e, bu reklam olayları açıldı. Yani videomun önünde, sonunda ve video aralıklarında içinde reklamlar başladı. Hani bu reklamlar nasıldı? Nasıl oluyor? E, o videonun içindeki reklamları siz düzenlemek istiyorsanız eğer sekiz dakikanın üstünde olması lazım videonuz. Yani sekiz dakika ve yani sekiz dakika bir saniye olsa bile oluyor. Onda sorun yok. Ondan sonra ben ilk videomu yükledim. Ondan yaklaşık o güne denk gelen videomdan e, bir bakayım. O videoma benim beş yüz pardon ilk para açıldığında yaklaşık bin dört yüz izleme almışım o videomdan. Ford Connect videosundan. Tahmini gelirim altı lira. Yani yarım dolar ve iki dolar arasında kazancınız var. Bu yarım dolar ve iki dolar ne? Şimdi siz bin görüntüleme alırsınız. YouTube'dan belki dört lira alırsınız. bin izlemeye bir dolar da kazanabilirsiniz, yedi lira. Veya on lira da alabilirsiniz. Bu neye göre? O reklamların çıkmasına ve izleyicilerin o reklamı atlaya basmasına önemli bir şey. Atıyorum on dakikalık bir video. Video girişinde reklam var. Dakika üçte, dakika altıda, dakika dokuzda bir reklam var.
O reklamlar ne kadar açık olursa, yani izleyiciye ne kadar o reklam gözükürse o kadar para alıyorsunuz. Yani bin izlemeye ortalama bir dolar. beş lira altı lira da gelebiliyor. on liraya kadar gelebiliyor. Bu sizin içeriğinize, içeriğinizin boyutuna ve reklamların ne kadar gösterilmiş olduğuna bağlı. Yani bin, bin izlemeye bir dolar, böyle bir şey yok. Ondan sonra ben şu anki gelirimi açayım. Gelirim yüz on üç lira. Benim bu bir aylık. bir Ocak'tan bir Şubat'a kadar. Dün geceye kadar yani yüz on üç lira gelmiş. Aşağı yukarı otuz beş bin görüntüleme aldım. Ve Google size, e, hesabınızı onaylaması için sizden kimlik istiyor. Bu sürücü belgesi, pasaport veya T C kimliğiniz olabilir. Önünü çekiyorsunuz. Ben çektim, Google sistemini yükledim. Google Account'a. Ondan sonra, e, bir günde onaylandı, mail geldi onaylandı diye. Ve o adres kısmında belirttiğiniz ev adresinize veya herhangi bir adresiniz, iş adresiniz vesaireye onaylamanız için size, yani sizleri hakikaten belirlemeleri için, e, o bir tane posta gönderiliyor, kağıt posta. Bu kağıt postada da bir tane pin var. Bu iki ila dört hafta arasında gelebilir. Ben onu yaptım, bir hafta oldu. Ee, yani onun, onu onaylayacağım. Google Account'ıma gireceğim. Ondan sonra şeyler olacak. Ödeme almak hesabınız. O hesabı da bir tane banka kartına yapabilirsiniz. Tabii ki de, çünkü para gelecek. Para o hesaba aktarılacak ama onu çekmeyin. Para çekmeyin. Parayı nasıl çekeceğinizi şimdi diyeceğim. Ve kısa bir hatırlatma yapayım. Abone değilsek abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone olayı, e, şu an bin üç yüz altmış aboneyim. Artıyor. Bakalım inşallah sizler de abone oluyorsunuz. Ama abone olmaya devam edelim. Şimdi bu kadar anlattık. Ne yaptık? İşte Google Account'ımızı, kimliğimizi veya pasaportumuzu gönderdik. İşte bin abone yaptık. dört bin saat yaptık. Video attık. Videomuzda tahmini gelir çıktı. beş lira on lira. Küçük, daha küçük YouTuber'ız. Parayı çekemiyoruz. Neden? Çekebilirsiniz. Siz bir T L dahi kazansanız veya aylık bin lira kazansanız, aylık on bin kazansanız vergi vereceksiniz. O vergisiz bu çekilmiyor. Şimdi vergisiz neden çekilmiyor? Google sizi, YouTube sizi şirket olarak görüyor. Yani bu adam iş yapıyor, şirketi olmak zorunda ve bu Türkiye'deki son, e, vergi sistemlerinden dolayı, sesim bakayım alıyor mu?
dolayı yüzde on sekiz vergiye mal-, e, mağlup, yüzde on sekiz vergiye muaf tutuluyoruz. yüzde on sekiz vergi vermek zorundayız. Son düzenlemelerden sonra Türkiye'deki vergi sistemi Gelir İdaresi Başkanlığı altında. Şimdi siz o bir lirayı çektiniz. Şahıs şirketiniz yok. Bir tane muhasebeciye gitmediniz. Ne oluyor? bin iki yüz lira ceza yiyorsunuz. Her beyannamesiz gösterilip alınan dolar üzerinden para bir T L dahi olsa onu devlet bekliyor. Bir yıl, iki yıl bekliyor. Bir yıl, iki yıl, üç yıl bekliyor. Çünkü görüştük muhasebeci tanıdıklarımızla. Onu bekliyor. Atıyorum şimdi işte ge-, gelirlere göre yani beş yılın sonunda, dört yılın sonunda K D V'siyle, faiziyle beraber o bin iki yüz lira size geliyor. Her ay için geliyor. Yaklaşık on yıllık, yaklaşık beş yıllık bir size borç gelir. O on lirayı aldığınız için elli milyar, kırk milyar vergi ödersiniz. Evinize yani her şey gelir yani. Tebligat çekip sizlere uyarırlar. Evinize haciz gelir, arabanızı, her şeyini satmak zorunda kalırsınız bir yüz lira için. Bunu yapmayın. Eğer ki YouTube'dan bir lira dahi çekmek istiyorsanız gidin şahıs şirketi açın, muhasebeci ile görüşün, yapın. Ondan sonra gelir vergisi numarası Google AdSense'da onları alın. Daha sonra da ne yapın? Gidin çekin. Fantezi için çekin yani bir lira, on lira, yüz lira. Yani benim şu an benim gelirlerimi karşılamak için, e, bir yaklaşık iki yüz bin, üç yüz bin görüntüleme almanız lazım aylık ki hem gösterip. Bir de böyle bir şey var, o vergiyi ödüyorsunuz ya yıllık, onu atıyorum fatura yaparsınız. Faturalandırma halinde şirkete kamera alırsınız. O şirketinizin üstüne atıyorum GoPro alırsınız dört bin lira, vergiden düşersiniz. Böyle avantajları da var ama aylık en az üç yüz bin dört yüz bin görüntüleme almadan bu iş yapılmaz. Çünkü çok soran var. Abi gelir ödüyor musun? Vergi ödüyor musun? Ödemiyorum şu an. Bir düzey var. Ben bu ay yüz on üç lira kazanmışım buradan. Hesapta durabilir. Sıkıntı yok bu arada. Sıkıntı yok yani, bu para biriksin orada. Google'da biriksin. Hiçbir sıkıntı yok, problemi yok. Ta ki siz çekene kadar. Beyannameli şekilde şirketinizi açıp ondan sonra sıkıntı yok.
Yani bu kadar da video. Uyarayım, yeni YouTube'a başlayacakları, nelerle karşılaşacaklarını, YouTube nedir, nedir, ne değildir. Çok şey var yani. Atıyorum siz sadece YouTube'da video çekiyorsunuz. Hiçbir şirkette çalışmıyorsunuz. Bağkur ödemek zorundasınız. Her ay sekiz yüz elli lira. Ee, veya şirketi açtınız, bir kitle kurmadan, kitleniz yok YouTube'da. Her ay ister para kazan, para kazanma, her ay iki yüz elli üç yüz lira arası şirket ödeme yapmak zorundasın. Şirketin her ay gideri üç yüz lira. Bağkur'un var. yirmi dokuz yaş altına Bağkur indirimleri oluyormuş. Bir yıl ödemiyorsun ama bir yıldan sonra ödeyeceksin. Unutmayın bunları. Herhangi bir sorun olursa e-posta adresime veya yorumlara belirtin. YouTube para kazanma işini, YouTube nedir, ne değildir. Çok söyleyen var. İşte iki ayda bir çekin bir şey olmaz, düzenlere yapıyorlar. Yok. on lira da çeksen üç dört yıl sonra her ay bin iki yüz lira, parantez içinde ona da zam gelmezse bin iki yüz lira cezayı o aylara göre, yıllara göre katlı katlı ödersiniz. Bunları yapmamak için, e, bir kitle kurup abone olup şirket açıp yapılmalı. Söyleyeceklerim bu kadar. Yani YouTube'u basit olarak görmeyin. Çok ciddi bir yer. Çok ciddi bir platform. Yani herkes yapamaz bu işi. Yapar ama emek lazım. Bilinçli şekilde yapmak lazım, yoksa sıkıntı. Bu kadar da arkadaşlar. Ee, umarım yardımcı oldum sizlere. Takipte kalmayı ve yorum atmayı unutmayın. Yorumlar önemli benim için. Yorumları cevapladıkça insan ne oluyor? Mutlu oluyor. Diyor ki yani insanlar merak ediyor, soruyor. Unutmayın ha, parayı çekmeyin. Bakın bir liranın dahi çekerseniz faiziyle cezasını ödersiniz. YouTube'da aylık bir milyon görüntüleme alırsanız her ay standart açın şirkete gidip. beş yüz bin izleme alsanız da açın. Ama diyorum ya, ortalama yüz bin izlemeye yedi yüz liraya yakın, altı yüz yedi yüz liraya yakın. Siz iki yüz üç yüz bin alın. Cebinize para da atarsınız bayağı. Video masrafları vesaire. Yani bir anda olacak iş değil. Bu kadar arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın.